Evet canlar, merhabalar, Sibela'ya hoş geldiniz. Yayınımızı Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi, yedek hesabımızı ve bu hesabımızı eklemeyi lütfen unutmayın diyoruz. Bugün su grubu olan yengeç, akrep ve balık ya da yükseleni bunlar olanlar için bu hafta neler bizi bekliyor? Onlara bakacağız. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan takipçilerin niyetine diyoruz ve yengeç, akrep, balık için diyoruz ki evet, biraz para sıkıntısı yaşadığınız bir dönem, hatta bazı konularda karar vermeye çalışıyorsunuz ama o ekle, beklediğiniz para yola çıkmış geliyor. Evet, tahmin ettiğinizden biraz az olacak. Bu durum sizi yormuş, yorgunluk ve yıpranmayla geçmiş bu dönem. Ama sonunda zaferi elde etmişsiniz. Kader çarklarını sizin için döndürüyor. Her şeyi mukayese ettiğiniz, her şeyin sonucunu beklediğiniz bir dönem. Ama siz zaten yaptığınız şeylerden dolayı vicdanınız rahat. Elinizden geleni yapmışsınız. Milletin ne söylediği, ne yaptığı önemli değil. Siz kendiniz beklediğiniz sonuçları alacaksınız diyoruz. Evet, size yapılan haksızlıklar ortaya çıkacak ve otoriteyle olan sorunlarınızı da yavaş yavaş çözüp tam ve bütün hissederek bu haftayı güzel geçireceksiniz canlarım. Aşkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.